Başkanım, programımıza tekrar hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sizinle devam etmek bizim için onur verici bir şey. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Uğraşıyoruz bildiğiniz gibi. Yarın Afyon'a hareket edeceğiz. İşte otuz birine kadar programlar. Bu sene biliyorsunuz <clears throat> hem Büyük Taarruz'un, hem Büyük Zafer'in, hem milli mücadelenin İzmir'de, İzmir'in kurtuluşuyla sonlanışının, hem de on bir Ekim Mudanya Mütarekesi'nin yüzüncü yılı. Önümüzdeki yılda Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını e, idrak edeceğiz. O bakımdan bu sene Atatürkçü Düşünce Derneği olarak Büyük Taarruz'u ve Büyük Zafer'i e, altı günlük bir programla kutlamak istedik. Yarın sabah o nedenle Afyon'a hareket ediyoruz. Evet.
Başkanım, ben de programınız hazır bu kadar yoğunken size birkaç tane soru sorayım.
Tabii.
Hem sizi takip edenler hem derneğimizin gençleri, üyeleri programınızı öğrensinler istedim. Ama önce bir tarihi soruyla başlamak istiyorum. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikinin Türk tarihi açısından önemi nedir başkanım?
Sadece Türk tarihi değil, dünya tarihi açısından da <clears throat> çok önemlidir. otuz Ağustos bir sürecin sonu. Birinci Dünya Savaşı bitti bin dokuz yüz on sekizde. İtilaf devletleri, yani galip devletler, işte Versay Anlaşması, Saint-Germain Anlaşması, Neuilly Anlaşması, Sykes-Picot Anlaşmaları, bir dizi anlaşmalar yaptılar. Mağlup devletlerle, yenik devletlerle. İşte Bulgaristan'la Saint-Denis, Almanya'yla Versay vesaire. Osmanlı'yla da Sevr Anlaşması'nı on Ağustos bin dokuz yüz yirmide imzaladılar. Bu deminden beri saydığım bütün anlaşmalar içinde İtilaf devletlerinin muhataplarıyla imzalayıp hayata geçiremedikleri, uygulayamadıkları tek anlaşma Sevr. Neden? İşte otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Mütarekesi ile Osmanlı Devleti yenilgiyi kabul edip savaştan çekilip fiili ömrünü tamamladığı zaman Türk milleti ve onun yetiştirdiği Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Paşa on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz İzmir'in Yunanlar tarafından işgalinin hemen ertesi günü dokuzuncu Ordu Müfettişliği göreviyle, ki o görev emrinde kendi yazdırmıştır, Samsun'a hareket etti on altısında, on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıktı. beş gün Samsun'da kaldıktan sonra Havza'da bir hava, Havza tamimi ve yirmi üç Haziran'da da Amasya'da Amasya Genelgesi yayınlayarak bu otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz Mondros Mütarekesi'yle e, İtilaf devletlerinin yani emperyalist güçlerin vatanı işgalini kabul etmediklerini, bu işgale karşı direneceklerini ve milletin istiklalini yine milletin azim ve kararının kurtaracağını e, bütün dünyaya deklare ettiler. Bu süreçtir. O süreç üç yıl, üç ay, yirmi iki gün sürdü. Ee, işte bugünlerde tam da bugün başlamış olan, dün başlamış olan Sakarya Meydan Muharebesi ile bin dokuz yüz yirmi birde Yunan ordusu Sakarya'nın batısına atıldı ve bir yıllık bir hazırlığın ardından yirmi altı yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki, yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikiye başlayan gece, yani yirmi altı Ağustos'un ilk saatlerinde sıfır dört otuzda başlayan topçu ateşiyle Büyük Taarruz başladı. Bu Büyük Taarruz'un önemi şu. Yani yarından sonra zafer yürüyüşüyle kutlayacağımız Büyük Taarruz'un anlamı şu. Osmanlı Devleti bin altı yüz seksen üç ikinci Viyana kuşatmasından itibaren tam iki yüz otuz dokuz yıl hiç taarruz savaşı yapmadı, hiç taarruz zaferi kazanmadı. Birkaç tane savunma başarısı var, işte Kutülamare var, Çanakkale var ama taarruz savaşı yok. Büyük Taarruz'un ve otuz Ağustos'un önemi şurada, dünya tarihi açısından da haritayı değiştirdi. Ee, İtilaf devletlerinin çizdiği Sevr haritası, Osmanlı dedikleri veya Türkiye dediğimiz ülkeyi işte iki yüz iki yüz otuz bin kilometre karelik Orta Anadolu'da bir e, sahaya sıkıştırıyordu. Ege'ye, Akdeniz'e, Marmara'ya açılımı yoktu. İstanbul gerçi Osmanlı Devleti'nin başkenti olarak korunuyor gibiydi ama egemenlik hakkı yoktu. Bu haritaya, bu anlaşmaya isyanın adıdır. Milli mücadele ve onun son aşaması olan Büyük Taarruz. Ee, İngiliz Genelkurmayı'nın Yunan tahkimatını gezip Türkler bu tahkimatı altı ayda aşarlarsa altı günde aşmış gibi sevinebilirler dedikleri o tahkimat altı saatte paramparça edildi. Ve Türk ordusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dahiyane savaş planıyla dört gün gibi çok kısa bir sürede Yunan ordusunu perişan etti. otuz Ağustos Dumlupınar Meydan Muharebesi'nde nihai sonucu aldı. otuz bir Ağustos'ta Yunan kuvvetlerinin büyük bir kısmı imha edilmişti. bir Eylül günü Yunan birinci Kolordu Komutanı Trikupis ve yedi bin askeri esir alındı ve kalan Yunan kuvvetleri de Uşak üzerinden İzmir'e doğru kaçmaya başladı.
Orada da büyük bir tarih yazıldı. Ordumuz kaçan Yunan kuvvetlerini, ki o mesafede yaklaşık dört yüz kilometredir, her gün kırk beş kilometre neredeyse yürüyerek dokuz günde aldı o yolu ve dokuz Eylül'de de İzmir'e girdi. Şimdi bu zaferin tarihi açıdan önemi diye sordum. Tarihi açıdan önemi şu. Bir, Osmanlı Devleti'nin iki yüz otuz dokuz yıllık mağlubiyetler serisi Çanakkale'de, Sakarya'da son bulmuştu ama taarruz zaferiyle buluşması iki yüz otuz dokuz yıl sonra oldu. Bu bir. İki, Sevr Antlaşması tamamen tarihin çöp sepetine atıldı. Üç, Anadolu Türklüğü yok olmaktan kurtuldu. Justin McCurdy öyle diyor. Eğer diyor Mustafa Kemal ve e, otuz Ağustos zaferi olmasaydı Türklük belki Özbekistan'da olabilirdi, Türkistan'da olabilirdi ama Anadolu'da kalması mümkün değildi. Yüzyıllar içinde Avrupa'nın ortalarından Anadolu'nun ortasına kadar sürülen Türkler Konya Ovası'nda mümkün değil barınamazlardı ve Anadolu'da Türklük diye bir şey kalmazdı. Bunu bir Amerikalı tarihçi söyledi. Onun için diyor Türk milleti zaferini Mustafa Kemal'e ve varlığını bugün Mustafa Kemal'e borçludur. Mustafa Kemal tek başına mıydı? Tabii ki tek başına değildi. Yanında pek çok komutan vardı, pek çok kurmay vardı. Ama Mustafa Kemal aslında tek başınaydı. Çünkü baştan beri zafere inanan, baştan beri örneğin Sakarya Meydan Muharebesi'nde bakın yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de başladı. on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi iki'de, yirmi bir'de bitti. Tam yirmi iki gün yirmi iki gece. Ee, öyle kritik bir süreçtir ki o yirmi iki gün. <clears throat> Çok kuvvetli bir Yunan ordusu, İngiliz, Fransız, İtalyanlar tarafından donatılmış, eğitilmiş, e, ciddi lojistik imkanlara sahip. Onun karşısında henüz bin dokuz yüz yirmi bir yılı başında oluşturulmuş bir düzenli ordu. Birinci ve ikinci İnönü Savaşları'yla Yunan ilerlemesini durdurmuş ama Eskişehir ve Kütahya mücadelelerinde yüz kilometre geri çekilmeye zorunda kalmış. Polatlı önlerine kadar çekilmiş, İnler Köyü falan çekilmiş. Orada Mustafa Kemal'in dünya harp tarihine geçen stratejik dehası devreye girmiş. Diyor ki hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaş kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz. Bu ne demek? O zamana kadarki savaş stratejisinde bir cephe hattı oluşturuyorsunuz. O cephe hattı yarıldığı zaman mağlup oluyorsunuz. Mustafa Kemal bunu değiştiriyor. Diyor ki tamam cephe hattı oluşturduk. Tamam şu tümen mağlup oldu, dağıldı.
Hayır diyor, o tümenin dağılan birlikleri ilk mevzide duracaklar ve savaşa devam edecekler. Böyle bir şey o güne kadar söylenmiş değil. Aynı şeyi Büyük Taarruz'da görüyoruz. Büyük Taarruz'da çok ciddi bir Yunan tahkimatı var. Çok ciddi bir Yunan askeri gücü var. Örneğin bizim kırık çarık çarık Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra edinebildiğimiz yedi sekiz uçak varken kırk küsür uçağı var Yunan'da. Bizim iki yüz küsür kamyonumuz varken dört bin altı yüz kamyonu var Yunanların. Bizim ağır ve hafif makinalı tüfek sayımız bin iki yüz iken onlarınki beş bin küsür. Öyle büyük bir teknik donanım farkı var ki bunu ancak baskın tarzında bir taarruzla ve beklenmedik bir savaş planıyla aşabilirsiniz. Mustafa Kemal bunu yapıyor. <clears throat> Bugünlerde, yüz yıl önce tam da bugünlerde yedi tümenlik birliği gece yürüyüşleri gündüz de saklayarak Kocatepe hattına çekiyor. Bunun farkına varmıyorlar Yunan birlikleri. Artı Süvari Kolordusu Komutanı Fahrettin Altay öyle bir plan yapıyorlar ki Fahrettin Altay sıtma nöbetleri geçirirken gizlice gece yürüyüşüyle Sincanlı Ovası'na Yunan hatlarının gerisine sarkıyor. <clears throat> Mustafa Kemal'in savaş planında işte burası Yunan hatları. Yunan'ın en güçlü olduğu yer Güney cephesi. O cepheye hücum ediyor. Ma- mantık nedir? Zayıf olduğu cepheye hücum et. Hayır. Diyor ki bu cepheyi yardığımız zaman kesin zafere ulaşırız. Hatta Yakup Şevki Paşa Harbiye'den de hocası son komutanlar toplantısında diyor ki Kemal bu plan çok riskli. Ben bu plana katılmıyorum. Böyle yapmamalıyız. Hocam diyor Harbiye'de siz öğrettiniz bize Hannibal'in Roma ordularını nasıl yenip de Roma'yı işgal ettiğini. Ben diyor sizin dersinizden esinlendim. Dönüyor komutanlara hiç endişeniz olmasın diyor. Hücum emrini verip kamçımı indirdiğimde on beş gün sonra İzmir'deyiz. on dördüncü gün sekiz Ekim, sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki akşam üzeri Belkahve'de İsmet Paşa ile dumanlar içindeki İzmir'i seyrederken İsmet diyor bir rüya görmüş gibiyim. Hakikaten o üç yıl üç ay yirmi iki gün bir rüya gibi. Ama ancak vatandan başka aşk, milletten başka sevgili tanımayan ve vatanı uğruna ölmeyi adeta bir ödül kabul eden o kutlu neslin görmeye hak ettiği bir rüya. Ve diyor ki ama diyor bir gün yanıldım, bu kadar hızlı kaçacaklarını tahmin etmemiştim. Şimdi bu zaferin anlamı Anadolu Türklüğü'nün iki yüz otuz dokuz yıllık yenilgiler ve on milyon kilometre kareden iki yüz bin kilometreye sıkıştırılmış bir vatan kaybının üzerine işte bugün sekiz yüz bin kilometre karelik bir vatana sahip olmamızı sağlayan zaferdir. otuz Ağustos'un bir başka anlamı da şudur. Falih Rıfkı Atay öyle diyor. Eğer diyor bugün bu denizler bizim diye bakıyorsak, bu topraklarda hür bir insan olarak yaşıyorsak, haysiyetimiz varsa, aklımızı Batı'nın, kendimizi Doğu'nun esaretinden kurtarabilmişsek, hatta nefes alabiliyorsak, her şeyi ve hepsini Mustafa Kemal'e ve Büyük Zafer'e borçluyuz. Zaferin anlamı budur. Yani bu topraklarda, bugün Ankara'da, yarın Afyon'da, işte Çanakkale'deki yurttaşlar veya Erzurum'daki veya Kars'taki yurttaşlarımız veya Hakkari'deki veya Batman'daki veya Siirt'teki yurttaşlarımız veya Hatay'daki veya efendim Antalya'daki denize giren yurttaşlarımız özgürce denize girebiliyorlarsa, özgürce tarlalarını sürebiliyorlarsa, özgürce nefes alabiliyorlarsa, buna Tayyip Erdoğan da dahildir, Hüsnü Bozkurt da dahildir, Fuat Tezel de dahildir. Hepimiz bunu işte otuz Ağustos zaferine borçluyuz. Evet.
Başkanım, sözlerinizden özellikle çıkarttığım şey Servi yırtıp Lozan'ı yazmamız oldu bu konuda.
Aynen öyle.
Yani bu süreçle alakalı en önemli şey bu.
Aynen öyle. Evet. otuz Ağustos tabii ki e, Sevr'in yırtılması ve Lozan'ın yolunun açılması, daha doğrusu Cumhuriyet'in yolunun açılması.
Bunun dışında bir de bahsettiğiniz e, bu Türk ordusunun vahim durumunu e, oraya giden bütün arkadaşlarımız görecektir. Zaten Şuhut'a giden, Şuhut'tan Kocatepe'ye yürüyen, oradaki tarihçilerimiz de durumu çok güzel anlatıyor.
Evet, evet.
Sizin anlattığınız gibi anlatıyor. Ee, Türk ordusunun oradaki imkansızlıklarını, bu imkansızlıklara rağmen o savaşı kazanmalarını, Türk ordusunun futbol müsabakası düzenleyip İngilizleri uyutmasını, birçok şeyi oraya giden arkadaşlar zaten canlı tarih olarak yaşayacaktır.
Evet.
Madem gençlik kampına geldi başkanım konu, biraz size gençlik kampını sorayım.
Evet. Efendim şöyle, Atatürkçü Düşünce Derneği <clears throat> önceden beri <clears throat> otuz Ağustos'un yıl dönümlerinde Afyon'da Zafer Kampı adıyla A D D gençliğini buluşturuyor zaten. Bunlar daha önce iki üç günlük kamplar olarak yapılmış. Biz bu sene yirmi beş Ağustos otuz Ağustos arası yapmaya uygun gördük. Nedeni de şu, bu yıl hem büyük taarruzun hem de Zafer'in yüzüncü yılı. İstedik ve umduk ki yirmi beş Ağustos sabah dokuzda gençlerimiz, yetmiş beş gencimiz katılacak bu sene. Onlar Kocatepe'de çadırda kalacaklar. Sabah dokuzda Afyon'da olacaklar. Afyon Şube Başkanımız Sayın Veli Cengiz ulaşım imkanlarını sağladı. Kamp alanına hareket edecekler, çadırlarını kuracaklar, yerleşecekler.
yirmi beşinden otuzuna kadar hem savaş alanları gezilecek, hem değişik etkinliklerle, konferanslarla, panellerle gençlerimizle görüşecek, hem de gençlerimiz Afyon'da bir köy ilkokulunu onaracaklar. Köy, bunun için Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gerekli izinleri aldık. O köy okulunun tadilat, tamirat işleri yapılacak, badanası boyası yapılacak. Eylül'de açılacak okulumuzda öğrencilerimiz Atatürkçü Düşünce Derneği gençlerinin e, bu katkısından yararlanmış olacaklar. E, ve e, yirmi beşinde başlayan bu kampımız dediğim gibi çeşitli etkinlikler, eğitimler, e, konferanslarla zengin bir şekilde sürerken otuzu sabahı gençlerimiz çadırlarını toplayacaklar. E, Kocatepe'den Dumlupınar Şehitliği'ne yürüyecekler. Dumlupınar Şehitliği'nde sekiz yaşındaki şehidimizin mezarını ziyaret edecekler. Hep beraber edeceğiz. Ve A D D Genel Başkanı'na e, sembolik olarak bir Türk bayrağı armağan edecekler. Çünkü o bayrak o sekiz yaşındaki şehitlerin kanları sayesinde bugün özgürce dalgalanıyor bu topraklarda. Bunu sembolize etmek için onu yapacaklar. Ben gençlerimize şimdiden başarılı bir kamp süreci bekliyorum, diliyorum. Bu kampın hazırlanmasında emeği olan gençlikten sorumlu Genel Başkan, Genel Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Ali Özgür Cengiz'e, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Öz, Özgür Çınar'a ve Genel Sekreterimiz Sayın Ayhan Yalçınkaya ile Genel Saymanımız Basri Gürsoy'a çok teşekkür ediyorum. Umarım gençlerimizin de önümüzdeki yani bin dokuz yüz yirmi üçün otuz Ağustos'una kadar hep anılarında canlı tutacakları bir kamp dönemi olur.
Öyledir başkanım. Afyon kampları katıldığım ilk kamp tarihi iki bin on beşte hala daha aklımdadır.
Evet. Evet.
Unutulmaz bir kamptır Afyon kampı. Başkanım, Dumlupınar'dan da bahsettik. Biraz Dumlu, Dumlupınar programınız hakkında bilgilenmek istiyoruz.
Evet, Dumlupınar şöyle. Şimdi orada Yüzbaşı Agah Efendi şehitliği var. Yıldırım Kemal şehitliği var. Çiğiltepe diye bir yer var. Zafertepe var, Çınartepe var. Şimdi bakın Fuat Bey. Bunların her biri o kadar anlamlı ki. Örneğin Çiğiltepe ne? Büyük taarruzun en stratejik tepelerinden biri. Ve o tepeye Yunan çok ciddi bir tahkimat yapmış. Oraya Albay Reşat komutasındaki birliğimiz almakla görevlendirilmiş. Mustafa Kemal Başkomutan sürekli telefonla soruyor ne oldu ne oldu. Yarım saat içinde alacağız komutanım diye söz veriyor. Fakat yarım saatte alınamıyor. Ve Reşat Çiğiltepe çekiyor tabancasını. İntihar ediyor. Mustafa Kemal bir on on beş dakika sonra tekrar telefon açıyor. Yaveri çıkıyor. Diyor Reşat Bey ver. Komutanım diyor Reşat Bey az önce Hayatını kaybetti. Mustafa Kemal belki de hayatında <clears throat> ender e, gözyaşı döktüğü durumlardan birini yaşıyor. Yüzbaşı Agah Efendi, ölüme gülerek giden bir adam. Onun şehitliği var. Şimdi bu gençlerimiz bu Dumlupınar programında o şehitlikleri ziyaret edecekler. Mesela Yüzbaşı Agah Efendi şehitliğinde on bir yaşında bir şehidimizin e, anı, gömütü var. Dumlupınar şehitliğinde sekiz yaşında şehidimizin gömütü var. Kadın şehitlerimiz var. Bizim milli mücadelemiz kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla bir milletin topyekün emperyalizme direnişidir. Ve bunun dünyada bir örneği daha yoktur. Bir örneği daha yoktur. Mesela dünyada iki yüz devlet var. İşte hepsinin bir ordusu var. Dünyadaki hiçbir orduda kadınlar tarafından kumanda edilip yıllarca devam eden kanı taburları yoktur. Türk ordusunda, yani Büyük Millet Meclisi ordularında var. Ne yapıyor bu kanı taburları? İnebolu'dan Ankara'ya, Afyon'a e, mühimmat ve silah taşıyor. E, işte Nazım'ın kadınlarımız şiirinde e, kanılar yürüyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru dediği budur. İnebolu'dan geliyor onlar. Ve bu ta- kanı taburlarını kadınlar yönetiyorlar. Muhafızı da kadın, koruması da kadın, süreni de kadın. Sırtında çocuğuyla o kanıyı yeden de, yeden de kadın. Yani bu efsanevi bir şeydir. Dumlupınar programımızın özü bizim, yani bu yılki programımızın özü hem bunlara hem de gençlerimizle bunları paylaşalım istedik. Yani Tınaztepe'yi görsünler, Çiğiltepe'yi görsünler, Yüzbaşı Agah Efendi şehitliğini görsünler. Oradaki on bir yaşındaki şehidimizi, Dumlupınar'daki sekiz yaşındaki şehidimizi görsünler. Çiğiltepe'de ne olmuş da Mustafa Kemal zaferden sonra Albay Reşat'ın çocuklarına Çiğiltepe soyadını vermiş ve onları devlet imkanlarıyla e, korumuş. Bunu duyumsasınlar. Efendim, <coughs> Trikopis esir alınıyor. Mustafa Kemal Şuhut'tan Kocatepe'ye taşımıştı karargahı. Sonra daha ileri taşıyor. Ee, karargah dediğimiz de işte barakadan bozma bir köy evi. Trikopis'i getiriyorlar. İşte kabul ediyor. İkram ediyor. <clears throat> Hoş geldiniz general diyor. Saygıyla selamlıyor. Tabii Trikopis mağlup olmuş bir ordunun. Esir olmuş. İşte siz diyor elinizden geleni yaptınız. Yaptık ama paşam diyor. Bir anda diyor Türk süngülerinin çelik pırıltıları gözümüzü aldı. Gözümüzü Açıp görebildiğimiz zaman da bütün Türkler tarafından kuşatılmıştık, esir düştük. Olur bunlar diyor, general diyor, savaştır. Olur diyor. Ee, siz diyor elinizden geleni yaptınız. Peki paşam siz neredeydiniz diyor. Mustafa Kemal'in cevabı sevgili Fuat, dünya harp tarihine adeta bir altın harfle yazılmış anekdottur. Ben diyor işte diyor, o Türk süngülerinin çelik parıltılarının gözünüzü aldığı yerdeydim. Peki Yunan Başkomutan Hacı Anesti nerede? İzmir Körfezi'nde bir kotranın güvertesinde bir yandan işte güneşleniyor, bir yandan da güya savaşı yönetiyor. Ve Trikupis, Mustafa Kemal'in karargahında ağırlanırken bir telgraf getiriyorlar Mustafa Kemal'e. <coughs> Pardon. Türklerin eline geçmiş, bizim birliklerimizin eline geçmiş. Yunan kralının telgrafı Trikupis'i Yunan orduları başkomutanlığına atamış. Tebrik ederim general diyor, başkomutan olmuşsunuz. Başkomutan esir. Şimdi bu Dumlupınar programımız dediğimiz, biz bütün bunları hem A D D gençliğiyle hem Afyonkarahisarlı, Akşehirli yurttaşlarımızla, mesela e, yirmi beşinde orada olacağız. E, yirmi altısında öğleden sonra Akşehir'e gideceğiz. Bütün G Y K üyelerimizle beraber. Akşehir'de on beşte Akşehir Şube Başkanımız Eray Zengin ve Akşehirli dostlarımız, A D D üyeleri bizi karşılayacaklar. Hep beraber Batı Cephesi karargahını ziyaret edeceğiz. Ben bütün yurttaşlarımıza tavsiye ederim. Yolları düşer, düşürsünler Akşehir'de Batı Cephesi karargahı dediğimiz binayı bir görsünler. İki oda bir sofa, küçücük bir bina. İsmet Paşa orada e, bu milletin tarihinin kaderini belirlediği süreci yaşamış Batı Cephesi Komutanı olarak. Sonra da akşam Akşehir e, örgütümüzün, Akşehir e, şubemizin düzenlediği gençlik konserinde Onur Akın'ı dinleyeceğiz. Oradan döneceğiz tekrar Afyon'a. Ertesi gün yirmi yedisinde sabah saat on birde Afyon'da Genel Yönetim Kurulu Ağustos ayı toplantımızı yapacağız. yirmi yedi G Y K üyemizle birlikte. yirmi sekizinde yirmi dokuzunda savaş alanlarını gezeceğiz. Gençlerimizle birlikte olacağız. otuz Ağustos'ta Kocatepe'den Dumlupınar Şehitliği'ne gençlerimiz yürüyecekler. Dumlupınar Şehitliği'nde demin dediğim gibi şehitlerimizi ziyaret edeceğiz ve A D D Genel Başkanı'na Türk bayrağını temsil, teslim edecekler. otuzu akşam döneceğiz Ankara'ya. otuz birinde de sabah saat on birde e, Anıtkabir Komutanlığı'ndan randevumuzu aldık. Büyük Atatürk'e ve e, silah arkadaşlarına, e, otuz Ağustos Zaferi'nin yüzüncü yılında e, şükranlarımızı, minnetimizi, saygımızı sunacağız, çelenk sunacağız resmi törenle. E, Misak-ı Milli Kulesi'nde Anıtkabir Şeref Defterini yazıp imzalayacağız. Sonra da Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'mızı ziyaret edeceğiz. Böylece programımızı tamamlayacağız.
Başkanım, bu program için başta size, sonra Genel Sekreterimiz Ayhan Yalçınkaya'ya, Genel, Genel Saymanımız Basri Gürsoy'a, G Y K'da gençlikten sorumlu yöneticisimiz Ali Özgür Bilgiç'e, gençler adına, bütün G Y K üyelerimize, gençler adı, başta gençler adına sonra bütün üyelerimiz adına teşekkür etmek istiyorum.
Ali Ali Özgür Bilgiç'e, bütün, bütün G Y K üyelerimize, bütün herkese. Sağ olun.
Gerçekten çok anlamlı bir süreç, gerçekten yaşanması gereken bir süreç olarak düşünüyorum. Programımıza katıldığınız için, bizi onurlandırdığınız için tekrar teşekkür ediyorum başkanım.
Estağfurullah. Ben de çok mutlu oldum. Ben de size çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Sağ olun. İzlediğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum. Cumhuriyetle kalın, hoşça kalın.